Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyiz. Siz nasılsınız?
Elhamdülillah. İyiyim, teşekkür ederim. Aa, kısa kelime A iki için istiyoruz.
Hmm. Sıkıldım. <laughs> Sıkıldık.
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 <laughs> Tamam, niçin? Bilmiyorsun. Tamam. Çok teşekkürler. <laughs> Merhaba arkadaş. Nasılsın? Razlane, nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Aa, senin duygunu bugün nasıl?
İyi, elhamdülillah.
Elhamdülillah. Bugün senin son ders.
Son ders, evet. Evet.
Çok eğlensin. Teşekkür ederim.
A iki bitti.
A iki bitti.
Elhamdülillah.
<laughs> Teşekkür ederim. Tamam, afiyet olsun. Mister Muştak, nasılsın arkadaş?
هلا İyiyim.
İyi misin?
Sen nasılsın?
Elhamdülillah, iyiyim, teşekkür ederim. Ee, senin duygu bugün nasıl?
خلاص بس امشي.
<laughs> Bir kelime A iki için?
<laughs> كلمة كلمة yok, kelime yok.
Yok mu? Tamam. <laughs> Sasha, nasılsınız? Ee, Sasha nasılsınız? İyi misin? Elhamdülillah. Bugün e, nasıl e, hissediyorsun?
Aa, mutlu, biraz mutlu, biraz
Evet. Hı hı. Korkuyorsun. <laughs> A iki sınav için.
A iki
Aha.
sınav başka. B bir cümle İnşallah hepsi.
Hmm. B bir inşallah. İnşallah. <laughs> Tamam. Çok çok güzel, çok güzel. Elhamdülillah, teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Ne söyleyeyim?
Arkadaşım Mister Muhammed, nasılsınız? Muhammed, nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın?
Elhamdülillah, iyiyim, teşekkür ederim arkadaş. Aa, senin hisset bugün nasıl diyorsun?
Çok mutlu ya.
Çok mutlusun. A iki, A iki hakkında ne söylüyorsun?
Vallahi A iki yani az zor ama çok iyi.
Hı. Çok iyi.
Evet.
Tamam. Aa, bugün son ders. Ne söylüyorsun?
Bugün son ders inşallah.
Hı hı.
B bir.
B bir olacaksın.
Hepsi evet.
Tamam, inşallah, inşallah. Orada görüşürüz.
Görüşürüz.
Mari, Mari merhaba Mari, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim elhamdülillah. Bugün son ders A iki için ne söylemek istiyorsun? Ne söylüyorsun?
Hmm, A, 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 A iki çok güzel.
Hı hı. A iki nasıl gitti? Hı hı. Çok güzel.
Ee, hocam çok güzel hocam.
Evet.
Ee, ve arkadaşlar çok
Sadık.
Evet, maşallah. Evet. Bütün arkadaşlar çok iyi.
Saat
Tamam, teşekkür ederim. A, B bir görüşürüz. <laughs>
Amin. Teşekkür ederim.
Ee, rica ederim. Josephine, Josephine nasılsınız? Ha? Yok yok yok, problem yok, problem yok. Nasılsınız?
İyi misin? Bugün e, A iki son ders. Ne söylüyorsun? A iki nasıl gitti? Güzel ya da zor, kolay? Zor mu?
Biraz.
Ha, biraz zor.
Yazma zor ama ama iyi.
Ha. İyi, tamam. İnşallah B bir görüşürüz. İnşallah. <laughs> Teşekkür ederim. Afiyet olsun. İnas. Merhaba İnas. Nasılsınız?
İyiyim. Ay.
Elhamdülillah. Bugün e, son ders A iki için e, ne söylüyorsun?
Evet.
Cümleler. A iki güzel mi?
Güzel, güzel.
Aha. Tamam. E, senin hisset.
Arkadaşlar güzel, hoca güzel.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. İnşallah e, B bir görüşürüz. Tamam. <laughs> Merhaba Şam. Nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim. Teşekkür ederim. Aa, bugün bugün son ders A iki için ve güle güle.
Evet ya, ay ki güle güle güle.
Aa, ne söylüyorsun A iki? Evet ve bugün son ders A iki için e, A iki hakkında bir kelime s- söylemek istiyoruz. Ne söylüyorsun?
Ay ki inşallah e, bir daha gelme, bir daha gelme.
<laughs> Evet, tamam. Nasıl gitti? Nasıl gitti A iki? Zor, kolay.
Zor ve kolay yani.
Zor ve kolay. Yani orta.
Orta.
Tamam, Şam. İnşallah B bir görüşürüz. Afiyet olsun. Mister İbrahim. Nasılsın Mister İbrahim? İyi misin? Tamam. Bugün son ders A iki için ve aa, nasıl hissediyorsun? Mutlusun?
Evet, çok mutluyum.
Çok mutlusun. Aa, B, A, A iki hakkında ne söylüyorsun? A iki. Güzel, zor. Evet.
Yok, zor değil.
Zor değil.
Evet, zor değil.
Çok güzel. Arkadaşlar nasıl?
Vallahi bütün arkadaşlara aynı kardeş oldular.
Evet. Aha, tamam, maşallah maşallah. İnşallah B bir görüşürüz.
İnşallah.
İnşallah. Afiyet olsun. Merhaba Arti, nasılsınız?
Merhaba, merhaba, teşekkür ederim, iyiyim.
<laughs> İyi misin?
Evet, iyiyim.
Tamam. Bugün son ders A iki için.
Evet, evet.
Sen nasıl hissediyorsun?
Ama e, so, e, yorum, yorum
Il y a d'autres choses. صديقو صديق
Hı hı
yok ama
صديق
hı
sınıfımı
شوكولي كان.
hı.
seviyorum. Çok seviyorum.
Seviyorsun maşallah maşallah.
Evet.
A iki nasıl geçti?
Abi, baby, baby,
B bir görüşürüz. B bir görüşürüz.
Allah Allah Allah, inşallah.
Tamam.
Baby,
Aa, A iki nasıl gitti?
A iki nasıl gitti? Kolay gitti, zor gitti, orta?
Aa, ay, e, zor ay. Çok kolay.
Zor değil. Ha, kolay. İnşallah sınavda iyi olacaksın.
Evet.
Hello Mister Sadik, nasılsınız?
Ben de iyiyim. Oh, iyiyim. Sen nasılsın ya?
İyiyim, teşekkür ederim. Bugün A iki için son ders. Ee, ne söylüyorsun A iki hakkında?
Ay, A iki bitirmek üzere.
Hı? Tamam. <laughs> Nasıl geçti? A iki kolay, zor, orta. Nasıl gitti?
Orta orta, kolay değil, zor değil ya.
Orta mı? Ha, tamam.
Orta ya. Buyur.
Ne kolay ne zor. Doğru hocam?
Tamam.
<laughs> Hocam bana takıyor ya.
Ee, İnşallah B bir görüşürüz.
Baby görüşürüz.
Tamam.
Sen de.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Sen de.
<laughs> Esra, nasılsınız?
نعم عايز. Evet. İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim elhamdülillah. Bugün e, bizim son ders A iki için ve şimdi görüyorsun.
Hepsi yani hepsi ben çok seviyorum.
Çok hmm,
Ben hocam çok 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 seviyorum yani.
maşallah.
Ee, sen hocam yani başka hocam hocam ne? Hepsi sevmiyorum.
Fark yani, çok fark.
Evet, sizin farklı farklı var. Çok seviyorum.
Maşallah.
<laughs> Evet.
O mükemmel bir öğretmen yani.
Evet, vallahi güzel.
<laughs> Teşekkür ederim. B bir görüşürüz.
İnşallah.
İnşallah.
Bence. <laughs>
Already, you are already.
Adil nasılsın ya?
Merhaba Mister Siddiq. İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsınız?
Ben de iyiyim ya. Nasıl bir cümle? Bugün en son gün ya.
Aa, A iki hakkında ben bugün çok mutluyum. Çünkü bugün hmm, A iki son ders ve inşallah B bir görüşürüz.
Neden ya? Aha. Aha.
Ama e, vallahi aynı zamanda çok e, üzgünüm çünkü arkadaş ile belki sonra A iki'de buluşamayacak.
Görmedim. Ha, o.
Buluşum, belki başka buluşmak yok.
Aa.
Ama inşallah bütün arkadaşlar B bir göreceğim inşallah.
O, inşallah.
Ve hocam, hocamın bir kelime için bizim hocam çok e, <laughs> çok çalışkan bir hocam ve çok güzel bir hocam, muhtemelen bir hocam. Başka hocam o gibi yok.
Nasıl yani? Nasıl? Nasıl yani?
Biz hocamız çok seviyoruz inşallah.
Oo. Ama e,
Vallahi sen de. <laughs> Ve biz çok mutlu mutlu gittik ve hala mutlu mutluyuz çünkü
Evet, Ben de.
yani <clears throat> nasıl abi A iki bitirdik?
A iki çok güzel gitti.
Bitirecek.
Çünkü
Hı hı.
ايه؟
hocamız çok çalışkan bir hocam ve biz çok uh, mutluyuz.
Bu مخبوزات. حاجة فيها بطاطس أو جبنة. أنا عارفة إن أنا عطلت عليك فيديو بس قشطة يعني.
أنا أصلا خراب.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim arkadaş.
Rica ederim. Afiyet olsun.
Ve bir görüşürüz.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sen hocam, hocamız nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
<laughs>
Sen nasılsın Adil?
İyiyim. Teşekkür ederim hocam. Hocam bugün biz çok mutluyuz ve aynı zamanda çok e, üzgünüz. Çünkü bugün son ders A iki için ve belki başka zaman buluşmayacağız ve bu yüzden çok e, üzgünüz.
Evet.
Ama e, A iki çok güzel gitti. Sen de nasıl gitti hocam?
Nasıl hissediyorsun?
Evet.
Ben de vallahi nasıl gitti hiç anlamadım.
Evet.
Çok hızlı geçti bence. Ama bence çok güzeldi.
Teşekkür ederim hocam.
Ve sınavda da hepinize başarılar diliyorum. A iki sınavında ve daha önünüzde kocaman bir hayat var. Hayatınızda tüm alanlarda başarılar diliyorum. Hep böyle çalışkan devam etmeniz dileklerimle.
اللهم آمين. اللهم آمين.
İnşallah hocam. Ve bir görüşürüz. Ve biz, bizim e, büyük yani büyük hayal inşallah seni orada görüşürüz.
İnşallah.
Bizim öğretmen olacaksın.
İnşallah.
<laughs> Oh,
Hakkımız, hakkımız da hayırlısı olsun.
teşekkür ederim hocam. Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Teşekkürler.